Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi Türkçe tamlayanlar, ay yanlış söyledim, isim tamlamaları. Üçe ayrılır. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması. Bu tane böyle üç tanemiz var. İlk önce belirtili isim tamlamasından başlıyoruz. Belirtili isim tamlamasında adı üstünde belirtili olması lazım cümlenin. Hemen şurayı bir okuyalım. Tamlayanın ve tamlananın tamlama ekleri aldığı ad tamlamalardır. Bu tür tamlamalarda belirgin bir aitlik ilgisi vardır. Tamlananın tamlayana ait olduğu belirtilidir. Okul müdürüne başarılarından dolayı ödül verildi. Bu cümlede okul ve müdür sözcükleri arasında tamlayan ve tamlanan ekleri kullanılarak okulun müdüre aitlik ilgisi kurulmuştur. Şimdi burada kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane örneğimiz var. Bu örneklere de bakalım. Arabanın kapısı açık kalınca alarm çaldı. Çocukken yağmurun sesini dinlerdim bazı geceler. Kasabanın sokakları bu yaz asfaltlanacakmış. Gelişmiş toplumlar sanatın değerini iyi bilir. Daha yolculuğun başında annesini özlediğini söyledi. Evet, belirtili isim tamlaması böyledir. Ve şimdi belirtisiz isim tamlamasına geçelim. Belirtisiz isim tamlaması da belirtisiz olacak. Hemen okuyalım. Tamlayana ek almayıp sadece tamlananın iyelik eki aldığı tamlamalardır. Amcam yakında okul müdürü olacakmış. Bu cümlede okul ve müdür sözcükleri arasında sadece tamlanan ekiyle okul müdürü ilgi kurulmuştur. Bu şekilde kurulan tamlamalara belirtisiz ad tamlaması denir. Evet, burada da bir 5 tane örneklerimiz var. Onlara da hemen bakalım. Bahçedeki elma ağacı geçen ay kurudu. Çocuğa okul çantası almak için dışarı çıktık. Şair yaşama sevincini dile getirmiş bu dizelerde. Yöre halkı için en önemli geçim kaynağı arıcılıktı. Resim sergileri önemli bir sanat etkinliğidir. Evet, bu da belirtisiz isim tamlamasıdır. Ve son olarak zincirleme isim tamlamasına geçelim. Burada da arkadaşlar 3 tane isimden oluşacak. Hemen okuyalım o zaman. En az 3 adın tamlayan ve tamlanan ekleriyle birbirine bağlanmasıyla oluşan söz grubudur. Birkaç veli okul müdürünün odasında oturuyordu. Evet, burada birkaç veli okul müdürünün odasında oturuyordu. Burada 3 tane şey kullanmış.
isim kullanmış. Evet, bu cümlede okul müdür ve odaları arasında aitlik ilgisi kurularak zincirleme ad tamlaması oluşturulmuştur. Evet, burada da var şeylerimiz. Burada da 5 tane örneğimiz var. Hemen bunları da bakalım o zaman. Bahçedeki ceviz ağacının dalları yola sarkıyordu. Bir süre sonra deniz kenarının sessizliği kapladı ortalığı. Şehrin ulaşım sorunu yapılacak çalışmalarla giderilecek. Bir yapıtın etkileyeceği sanatçının yorum gücüne bağlıdır. Kır çiçeklerin kokusuna bayılıyorum. Evet, videomuz 3 dakika oldu. Ben bunu 4 dakika yaparak kapatayım arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şu anda ve 4 dakika oldu. Bye bye.